İkinci periyot Bahçeşehir Koleji Kuzey ile başlattı oyunu. İlk yarının en skorer ismi adam Altay. Altay hücum faul kararı geldi. Altay Alp'e geçerken hücum faul yaptığını belirtti karşılaşmanın hakemi. Alp. Daçka hücumu. Alp indirdi. Kutay. Pas yüksek içeriye. Alp aldı, döndü, yaptı. Bitirdi Alp. yirmi bir on yedi güzel bir hücum. Daçka'da Berke bıraktı. Emre. Emre Yüce. Emre gitti. Döndü ters tarafa. Yükseltilen pas. üç sayılık atış var Bahçeşehir Koleji'nde bir kez daha. Altay Odabaşı basketi var. Boran. Boran bıraktı. Kutay. Arif Emre. İlker. Arif Emre. Bir şut da ondan geldi. Olmadı. İlker topu alamadı. Ondan seken top. Bartu Kuzey ve şimdi Altay. yirmi dört on yedilik Bahçeşehir üstünlüğü var. Faul düdüğü Arif Emre için. Berkin geliyor oyuna yeniden. Bahçeşehir Koleji'nde Altay kenarda. Takım kaptanı Berkin. Berkin Cilev. Bahçeşehir Koleji başlayacak oyuna yeniden. Berkin. Bir faul düdüğü daha Arif Emre'ye. Ömer hazır. Oyuna gelecek. Arif Emre oyun kenarında. İkinci faulünü aldı o da. Oyun kenarına alındı. Ömer Büke oyunda. Steps kararı var Berkin için. Oradan bir türlü çıkmadı top. Oyun başlayıp başlayıp aynı yerden yeniden başlıyor. İki sefer üst üste faul düdüğü. Ardından da steps kararı geldi. Ömer oyunu başlatacak. Ömer Büke. Kutay hareketli. Alp hareketli. Kutay'la oynadı. Kutay döndü içeriye. İlker döndü. Şut. Basket faul. İlker Kale. Basket faulü var. İçeride aldığı pasla döndü ve sayıyı yaptı. yirmi dört on dokuza getirdi skoru. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden.
İlker kale basket faul atışında Panyalı sayıya çevirdi. yirmi dört yirmi skor. Bu arada oyunu başlatırken hata yaptı diyor karşılaşmanın hakemi Bahçeşehir Koleji'ne. Boran'la Daçka hücum olacak yeniden. Boran Alp hareketli. Aldı pası Alp. Alp döndü. Ömer. İyi savunma, sert savunma var Bahçeşehir Koleji'nde Ömer. Ömer içeri yüksek pas. Kutay döndü, şutu olmadı. Savunma Kuzey dokundu. Berkin hızlı hücum. İndirilen pas Berk'e. Araya savunma. Boran'la girdi. Top dışarıda. Daçka'da Can geliyor oyuna. Kutay oyun kenarında. Darüşşafaka genç takımında Emrecan Akdünbek yeniden oyuna geldi. Bahçeşehir Koleji başlattı oyunu yeniden Berkin. Berkin içeri döndü. Ters tarafa pası Altay. Altay. Özür diliyorum, Altay değil Emre, pardon. Onun şutu olmadı. Altay dışarıda bu arada. İlker pası Alp. Alp. Top elinden çıktı. Faul bekliyor. Oyun devam ediyor. Bartu getirdi. Pas ters tarafa. Kuzey Livaneli var bir kez daha. Kuzey çok sıcak elle başladı maça. Öyle de devam ediyor. yirmi yedi yirmi yaptı skoru. Alp ve İlker. Boran. Can. Ömer Büke. Onun üçlüğü var. Olmadı. Savunmanın ellerinde. Hızlı hücum Emre ile. Emre getirdi. Emre topuna dokunan Boran var. Top dışarıda. Bahçeşehir'de Tyron geldi oyuna yeniden. Emre kenara gitti. Bahçeşehir Koleji takımında. Tyron yüksek pas. Alp alamadı. Berkin. Alp uyandı ama çok yüksek bir pastı. Berkin sıyrıldı. Savunma önünü boşalttı. Önünü boşalınca sayıyı bıraktı Berkin. Yirmi dokuz yirmi. Farkı dokuz sayıya yükseltti Bahçeşehir Koleji adına. Alp, Can, Emrecan Akdünbek. Şimdi İlker yükseldi ama pas hatalı. Kazanan ve turnikeyi bırakan Berke Zorlu Bahçeşehir Koleji'nde. Mola Daçka'nın Darüşşafaka molası var. otuz bir yirmi skor. İlk periyot sonunda önde bitirmişti mücadeleyi Bahçeşehir Koleji. Aynı şekilde devam ediyor. otuz bir yirmi ikinci periyotta geride kalan iki dakika elli saniyede Daçka önünde üstünlüğü devam ediyor.
Mola dönüşü Darüşşafaka başlayacak Ömer'le oyuna. Muhammed Ali yeniden oyunda. Mola dönüşünde Taçka'da Ömer ve Muhammed Ali. Kuzey var karşısında Muhammed Ali'nin hücum alanına geçirmeyi başardı topu Muhammed Ali. Muhammed Ali can yardımları, perdeleri Muhammed Ali önünü boşalttı ama şut çemberde sekti. Berkin hızlı hücum Taylan. Taylan döndü gitti İlker'in üstüne. İlker baskısı. Taylan topuna dokundu ve kazandı. İlker kale bıraktı. Can Aktünbek takımın en uzunu topu hücum alanına geçirdi. Ona yapılan hareket faul. Memo geliyor oyuna. Daçka'da guard değişikliği var yeniden. Alp kenara gitti. Ömer. Memo çıktı boşa ama o Can'la oynadı. Emrecan Aktünbek zorladı içeriği. Emre yerde. Of! Kafasını vurdu Emre. Maç çok kötü vurdu kafasını Emre. Hocam kenara alın birkaç dakika. Kötü düştü Emre. Hocam kenara alın. Evet. Kutay oyunda. Çiçek adam hemen ilgilenecek Can'la orada. İlyas'ım, sağlıkçım, sağlıkçıların kralı. <laughs> Çok seviyorum İlyas'ı. Taylan ve Berkin.
İndirdi. Berke. Şimdi içeriye Kuzey indirden pas. Kuzey Livaneli tekrar yükseltti. Tayrın bıraktı. Berk'in üçlüğü var. Panyalı ve girdi. Berk'in bütün üçlükleri yaptı Bahçeşehir Koleji şu ana kadar. otuz dört yirmiye getirdi skoru. Farkı on dört sayıya yükseltti. Memo Daçka hücum var. Memo geçti. Gitti içeri Kutay'a bomboş pası indirdi. Asist Memo'dan, basket Kutay'dan otuz dört yirmi iki skor. Berk'in Bahçeşehir hücum Berkin'le, Berkin hücum alanında. Yükseldi, pası aldı Berke. Onun pasında Berkay. Berkin. Berkin, Berke, Berkay isimleri görüyorsunuz. Bu arada üçlük kaçtı ilk kez. Benim nazarımdaydı sanırım. Özür dilerim. Muhammed Ali. Muhammed Ali hücum alanında yine. Muhammed Ali dribling'e devam ediyor. Muhammed Ali. Muhammed Ali kendi gitti içeri. Kuzey bloğu var ama faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. Muhammed Ali iki serbest atış kullanacak faul çizgisinde. Kuzey pek katılmadı bu karara ama Kuzey kenarda Bahçeşehir Koleji'nde Altay oyunda oyuncu değişikliği sonrasında Kuzey on üç sayısı var şu ana kadar. Berk'in onu geçmiş durumda ama on dört sayıyla. İki oyuncunun yirmi yedi sayısı var Bahçeşehir Koleji'nde. Muhammed Ali ilk atışı sayıya çevirdi. otuz dört yirmi üç. E, özellikle belirtiyorum. İki oyuncunun yirmi yedi sayısı var. Muhammed Ali ikinciyi de yaptı. otuz dört yirmi dört. Yani o ikinci iki oyuncuyu durdurabilirseniz demektir. O sayılar olmayacak demektir bundan sonra. Berk'in durdurabilirseniz. Berke, Berk'in, Berk'in turnikesi ters tarafa Tayrın yükseltti. üç sayılık atış Altay. Bahçeşehir Koleji'nde herkes üç sayılığı bırakıyor. otuz yedi yirmi dört Muhammed Ali. Muhammed Ali. Muhammed Ali baskı topu kazandı Tayrın. Sportmenlik dışı faul kararı geldi Muhammed Ali'ye. Tayrın iki serbest atış kullanacak. Ardından da top yine Bahçeşehir Koleji'nin olacak ama yüzde doksan aslında bu faulleri çalmazlar çünkü sayı gitti Bahçeşehir Koleji'nin. Büyüklerde pek çalmıyorlar bunları. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Tayrın ilk atış basket. otuz sekiz yirmi dört yaptı skoru.
İkinci atış olmadı. Bahçeşehir Koleji hücum olacak. Amer ve Arda geliyor Daçka'da oyuna. Arda çok erken iki faul alınca oyun kenarında kalmıştı. İlker ve Memo oyun kenarına gittiler. Amer ilk kez süre alacak Daçka'da. Daçka'nın savaşçı kuvvetidir aslında Amer. Çok güçlüdür. İlk kez süre aldı şimdi. Berkin. Berkin döndü pası yukarıya. Taylan. Muhammed Ali baskısı var. Taylan gitti içeriye. İndirdi pasını. Şut Berkay'dan olmadı. Kutay aldı reboundu. Bıraktı pasını Arda'ya. Arda ters tarafta Muhammed bomboştu. Köşede de Ömer bomboş. Arda gitti. Arda faul çizgisinin gerisinden şutu olmadı. Berkin kazandı, hızlı hücum Bahçeşehir Koleji'nin. Berkin döndü. Altay pası Berkin. Çok iyi bir hücum. Çok iyi bir asist Altay'dan Bahçeşehir Koleji'nde. Amer başlattı oyunu. Arda kırk yirmi dört yaptı skoru. Son dört dakika ilk yarıda. Arda ile hücum Daçka'nın. Arda köşeye bıraktı Ömer. Ömer çekildi üç sayıyla tekrar. Şutu olmadı. Rebound savunmanın Altay. Berkin. Bahçeşehir hücum var yeniden Berkin'le. Berkin, Amer yükseldi. Rahatsız etti ama Berkin Arda baskısı. Top yukarıya Berkay'a. Şimdi Tayron üçlüğü var. Direktman top savunmanın Arda'nın ellerinde. Arda ile hücum Daçka'nın yeniden. Arda bıraktı Muhammed Ali. Pas Arda'ya. Arda aldı yardımı Amer'den. Döndü pasını Ömer'e. Ömer indirdi Muhammed Ali'ye. Muhammed Ali yüklendi içeriye. Pas Kutay'a. Kutay şutu olmadı. Rebound Amer. Atış yine olmadı. Savunma reboundu kazandı ve ardından faul düdüğü var. Artık iki takımın da faulleri dolu. Oyuncu değişikliği Bahçeşehir Koleji'nde bu arada. Bartu yeniden oyunda. Bartu Aslan. Berkay kenara gitti. Bahçeşehir Koleji Berkin'le başlatacak oyunu. Berkin ve Altay. İndirdi. Faul düdüğü var. Amer için. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden Bahçeşehir Koleji. Berke. Berke zorlu ilk atış olmadı.
İkinci atış da olmadı. Muhammed Ali aldı reboundu. Daçka hücum var Arda'yla. Arda. Ömer. Ömer Büke. Arda hareketli aldı pası. Döndü içeriye. Şutu ve basketi var. Arda Lülecioğlu. kırk yirmi altı yaptı skoru. yirmi altıncı sayısı Daçka'nın. Berkin. Berkin. Berkin çok hareketli. Bıraktı Bartu'ya. Bartu tekrar Berkin'e vermek istiyor. Ömer baskısı var. Berkin. Berkin. Şutu ve basketi var. Berkin'i bir türlü durduramıyor Daçka. on sekizinci sayısını yaptı kendi adına. Berkin kırk iki yirmi altıya getirdi skoru. Arda. Altay baskısı var. Arda uçum alanında. Arda bıraktı Ömer. Muhammed Ali. Muhammed Ali pası Arda'ya, savunma dokundu. Arda kaptırmadı topu. Tekrar topun sahibi. Arda kurtuldu rakiplerinden. Pas ters tarafa Muhammed Ali'ye. Muhammed Ali şutu, top. Savunmada Berkin'in ellerinden çıktı ama hücum süresi sona erdi. Top savunmadan çıktı. Yeni bir on dört saniye. Daçka için oyuncu değişikliği geldi. Emre oyunda, Altay kenarda Bahçeşehir Koleji'nde. Ömer'le başlayacak yeniden Daçka hücumu. bir dakika elli iki saniye ilk yarıda kalan süre Ömer. Arda. Muhammed Ali pas içeri Amer'e. Amer. Amer atış olmadı. Ömer. Ömer yüklendi içeri. Ömer döndü. On uçtu. Basketi var Ömer Büke. yirmi sekizinci sayısı Daçka'nın. Berkin. Berkin pası. Emre. Tekrar Berkin. Berkin. Taylan tekrar Berkin'le oynadı. Berkin, Amer baskısı var. Berkin üç sayılık atış. Olmadı. Kutay aldı rebound savunmada Arda. Arda. Muhammed Ali. Muhammed Ali döndü tekrar Arda'ya. Kutay perdeyi verdi Arda. Arda beş saniye hücum süresi, Arda gitti. Atış olmadı. Kutay çekti. iki saniye, bir saniye. Kutay süre biterken yaptı basketi.
sekiz salise gösteriyordu. Kutay'ın basketi yaptığı anda kalan süre hücum süresi değerlendirdi onu. kırk iki yirmi sekiz skor ve kırk üç buçuk saniye var artık. İlk yarıda kalan süre, mola geldi oyuna. Çılgınca hareketler duydu herhalde.
Şey bakıyorum yağmur şey yaptı.
Bir, bir, bir yağmur
Ya herhalde fazla hafif yağdı. Demin şiddetli yağdı. üç saniye sorun yok. İlk yarı mı bitecek? Evet. Gideyim de ben bir güzel bir şey yiyeceğim. Şu an.
Ne uğraşıyorsun?
Ne dedim?
Ömer'e bilmiyorum, yiyecek zamanım yok.
Niye?
Çıkışta Ömer'e gideceğiz.
Nereye gidecek?
Amerika.
Nereye?
Bilmiyorum, çıkarız bakarız. Yetkin babayla gideceğiz. Söz vermiş. otuz beş numaralı babası. Şu anda ağır ağır ne oldu? İsteyen Alkoç taklit etmeye başladı.
Oo, ne var?
Bir
E, el alem ağlar.
yani
O şu zayıf bir adam. Şey değil mi? Zayıf gördüm. Bir şey var. Osman. Osman'da yok. O modeli var.
var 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 var.
yirmi beş.
Bir daha. kırk iki otuz ilk yarıda son kırk üç buçuk saniye Bahçeşehir Koleji üstünlüğü var ve mola dönüşünde Kuzey yeniden oyunda. Kuzey Livaneli. Kuzey indirdi. Berkin. Berkin faul ediyor var. Ömer'in faul yaptığını belirtti karşılaşmanın hakemi. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden Bahçeşehir Koleji. İki takımın da faul hakları dolu çünkü. İlk atış olmadı.
İkinci atış basket kırk üç otuz. Muhammed Ali ile başlayacak. Daçka oynayından Arda boşa çıkmaya çalışıyor. Çıkamadı. Ömer geldi yardıma. Ömer'e Berk'in baskısı var. Ömer. Ömer hücum alanına Muhammed Ali'ye aktardı pası. Muhammed Ali. Ömer. Pası bir Arda'ya. Arda. Arda bıraktı Kutay. Tekrar Arda. beş saniye hücum süresi. Arda döndü Kutay. Şut gösterdi. Şimdi gönderdi. Olmadı. Amer çekti rebound Amer. Faul düdüğü var, ona yapılan hareket faul. Kuzey faulü var. Amer iki serbest atış kullanacak. Bu kez Daçka adına. Faul çizgisinde. on iki nokta yedi saniye var artık kalan süre ilk yarıda. kırk üç otuzluk skor var. Berke'ye çalınmış faul. Kuzey'e değil. İlk atış Amer yaptı basketi. kırk üç otuz bir. Amer ikinci atış olmadı. Kutay çekti topu içeriye. Savunma Berk'in de kazandı topu. Berk'in altı saniye, beş saniye, dört saniye. Topun kontrolünü kaybetti. Şimdi kullandı Berk'in. Olmadı. İlk yarı sonucu Bahçeşehir Koleji üstünlüğü var. kırk üç otuz bir ile.
İlk iki çeyreği sonunda.